Sevgili izleyenler, şimdi sizleri lezzetli görüntülerle bir kez daha baş başa bırakacağım. Edmonton Polis Karakolu'nun karşısına gidiyoruz ve Anadolu'nun en iyi yemeklerini İngiltere'de temsil eden ve onları hem Türklere hem de yabancılara ulaştıran bir mekana konuk olacağız. Birlikte izliyoruz.
Now I see you broken a feather.
Denizden babam çıksa yerim diyenler, bu haber sizler için. Efendim, Aksu Restorant kebap ve dönerle ün yapmış Türk mutfağına balık da katarak menüsünü bir hayli zenginleştiriyor.
Chiquitita, you and I know.
Merhabalar sevgili Londra Mahallesi izleyicileri. Yağmurlu bir Londra'dan hepinize merhabalar. Yağmur yağıyor ama biz durmuyoruz. Lezzet araştırmamıza son hızıyla devam ediyoruz. Efendim bugün çok güzel bir mekanda balık yiyeceğiz. Balık nasıl yapılır? Balığın yararları nelerdir? Tüm detayı haberimizde izliyoruz.
Chiquitita, you and I cry, but the sun is still in the sky and shining.
Sevgili izleyiciler, şimdi şefimizin yanındayız. Balığımız da hemen burada duruyor. Öncelikle şefimizi tanıyalım. Merhabalar efendim.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Ali'dir. Londra'ya 18 yıl oldu, ben Londra'da yaşıyorum. Yani geçmişten çok şeflerle çalıştım. Uzun uzun, uzun zamandan beri restoranda çalışıyorum. Bugün size balık yapacağım.
Chiquitita. So the walls came tumbling down, and your love served no
Sevgili izleyiciler, hemen ben öğrenmek istiyorum. Bugün hangi balıklardan bahsedeceğiz? Şu an yapmış olduğumuz?
Şu anki yaptığımız balık çupradır. Çupra olan. Bunu ızgaraya koyuyoruz ve ızgaranın içerisinde buraya atıyoruz. İkinci balığımız şeydir, levrektir. Bunda biraz daha kılçık az oluyor. Onunki biraz daha fazla, buna göre biraz daha fazladır ama yani lezzetli, balıklarımız çok lezzetlidir.
I see that you're
Ya kısık ateşte genelde bunun özü kısık ateşte oluyor. Ha, sosundan biraz üzerine ekliyorum.
Daha mı lezzetli oluyor?
O daha çok lezzet olarak daha güzel olur.
Bu efendim ızgaralık balıklarımız şu anda pişiyor. Levrek ve çupra. Bakalım piştikten sonra neler olacak? Tadı nasıl? Birazdan hep birlikte deneyeceğiz.
Evde balık yapmak zor oluyor diye sağlığınızı ihmal etmeyin. Dışarıda dahi olsa balık yiyin.
Sevgili izleyiciler, balıklarımız pişiyor şu anda. Evet, haftada en az 3 defa balık yememiz gerekiyor dedik. Ama ben şunu çok merak ediyorum. Hazır ustamız da yanımızdayken öğrenelim. Evde ne tür balıklar pişirebiliriz ustam?
Evde pişireceğiniz balıklar genelde çupra, <coughs> levrek. Onun dışında hamsi var ama yani birçok balık çeşitleri çoktur genelde ama kadınlar için belki zahmetli olabilir.
Evet, hiç sormayın ustam. Hem ev kokuyor hem de gerçekten balık çok zahmetli bir iş biz bayanlar için efendim. Peki bunun için ne yapmamız lazım ustam?
Aksu'ya gelmelerini tercih ediyorum. Gelip burada o tadı buradan alabilirler. O lezzeti buradan bulabilirler.
Peki yeriniz neresi?
Yerimiz Edmonton Polis Karakolu'nun karşısında Aksu Restorant.
Peki efendim. Bu arada balıklarımız da pişti, mis gibi kokuyorlar. Ne yapalım efendim? Ben tüm Londra Mahallesi izleyicileri için şu güzel balıkların bir tadına bakayım.
You'll be dancing once again, and the pain will end.
Şimdi ızgarada pişen o balıkları tatma zamanı.
Chiquitita, you and I cry.
Evet sevgili izleyiciler, balığımız hazır, masamıza geldi. Şimdi bakalım masamıza neler var. Şöyle bir bakalım. Efendim öncelikle görmüş olduğunuz gibi nar gibi kızarmış levreğimiz var. Levrek tabağımızda soğanımız, vazgeçilmez limonumuz ve domatesimiz, tabii ki de rokamız var. Diğer tabakta ise yine nar gibi kızarmış çupramız var. Yine soğan, limon ve domates roka eşliğinde bizi bekliyor. Efendim isteğe göre biz meze olarak bugün humus ve cacık aldık. İsteğe göre siz de istediğinizi tercih edebilirsiniz. Bunun yanı sıra tabii ki balığın yanında ne gider? Salata. Burada yine hazırlanmış özenle karışık salatamız ve üzerinde de limon ve rokamız var. Tabii yine isteğe göre burada yine masamızda gördüğünüz gibi bulgur pilavımız ve hemen yanında da yine normal bildiğimiz beyaz pilav var. Ve tabii ki de masanın vazgeçilmezleri ekmeği de unutmuyoruz efendim. Şimdi ben Londra Mahallesi izleyiciler için, yani sırf sizin için bu güzel tabakların, bu güzel yemeklerin, balıkların tadına bakacağım.
I see that you're oh so sad, so quiet.
Vallahi normalde kılçıklı olur ama nedense bu kılçıksız denk geldi bana. Efendim çok lezzetli. Levrek gerçekten çok lezzetli olmuş ama ben her zaman çuprayı tercih ediyorum. Bir de şimdi isterseniz çupranın tadına bakacağım.
Once again, and the pain will end. You will have no time for grieving. Chiquitita, you and
Sevgili izleyiciler, çok güzel, ağızda hemen eriyor. Efendim özellikle kılçık, çok da kılçığı yok iki balığında. Çok harikalar. Sosları çok güzel olmuş. Özellikle şefin hazırlamış olduğu sos çok güzel olmuş. Çok da güzel piştiği için gayet çok lezzetli. Sevgili izleyiciler, sizler de eğer lezzetli bir balık tatmak istiyorsanız bu güzel mekanda Edmonton'da gelip bir an önce güzel balıkların tadına bakabilirsiniz. Bana afiyet olsun.
Sing a new song.
Bizden tam not aldı. Sizler de sağlığınız için balık yiyin ve çocuklarınıza yedirin. Şimdiden afiyet olsun.